Merhaba, ben doçent doktor Giray Ersöz. Bugün prematür retinopatisinden bahsedeceğiz. Prematüre retinopatisi nedir? Prematüre retinopatisi otuz iki haftalıktan daha önce doğan bebeklerde veya bin beş yüz gramdan daha küçük doğum ağırlığıyla doğan bebeklerde gördüğümüz retina damarlarının gelişmemesi ve doğumdan sonraki yaşantılarında da bu damarlar gelişirken oluşan komplikasyonları ifade eder. Peki prematür retinopatisi açısından risk taşıyan bebekler hangileridir? Doğum haftası küçüldükçe ve doğum ağırlığı azaldıkça prematür retinopatisi riski büyük ölçüde artmaktadır. Bunun dışında akciğer enfeksiyonları, bebeğin solunum cihazlarına uzun süre bağlı kalması, enfeksiyonlar, beyin kanaması, kan şekeri seviyesinin yüksek olması, idrarda protein atılması ve düşük I G F bir seviyeleri de prematür retinopatisi ile ilgili ilişkilendirilmiş ve riski arttıran faktörlerdir. Prematüre retinopatisinin belirtileri nelerdir ve nasıl tanı konmaktadır? Prematüre retinopatisi belirti verebilecek bir hastalık değildir erken dönemde. Ancak çok geç dönemde, artık tedavi şansının yitirildiği dönemde çocukların gözünün kırmızı refleksinin beyaz olarak görülmesi tanı koydurabilir. Ama bu aşamada zaten tedavi edilebilecek düzeyi geçmiştir. Peki ne yapıyoruz? Ülkemizde otuz dört haftadan ve bin beş yüz gramdan küçük doğan tüm bebeklere prematür retinopatisi taraması yapılmaktadır ve bu tarama sayesinde de bu hastalığa bağlı oluşan körlük seviyeleri önemli ölçüde azalmıştır. Prematüre retinopatisi taraması yapılmazsa ve tedavi gerektiğinde de tedavi yapılmazsa ne olur? Prematüre retinopatisi tamamen yüzde yüz körlüğe neden olabilecek bir hastalıktır. Bunu nasıl yapar? Anne karnında gelişimi durmuş olan damarlar çocuk küvezde ya da kendi evinde yaşamını sürdürürken, yaşı artarken yavaş yavaş tekrar gelişmeye başlar. Ama bazen bu gelişim yanlış yönde bir gelişim olmaya başlar ve damarlar retinanın yüzeyinde değil, retina ile göz arkasını dolduran jel arasında önce gelişmeye başlar. Daha sonra da vitreous jeli dediğimiz bu retinanın önündeki jelin içine doğru gelişmeye başlar. Bu durumda retinada yırtıklara, retinada kanamalara, retinanın tamamen yerinden ayrılmasına ve tamamen ko-, körlüğe yol açabilir. Prematüre retinopatisi evrelemesi nasıl yapılmaktadır? Prematüre retinopatisi evrelemesinde üç farklı kavram vardır. Bunlardan bir tanesi zon, bir tanesi evre, bir tanesi de plus hastalık olup olmamasıdır. Zon arttıkça, zon bir, zon iki, zon üç şeklinde zonumuz arttıkça hastalık daha iyiye gidiyor demektir. Damarların gözün retinasının ne kadarını doldurduğunu gösterir. Zon birde retinanın büyük bir kısmında damar yoktur. Zon ikide yarısından, yarısını ve yarısından biraz daha fazlasını damarların doldurduğunu anlarız. Zon üçe geldiği zaman artık retinanın neredeyse tamamına yakınının damarlarla dolduğunu anlarız. Evre ise tam tersi. Evreyi sıfırdan beşe kadar ayırıyoruz. Evre arttıkça hastalık kötüleşmektedir. Plus hastalıkta yine plus hastalık var ya da yok, bazen de pre plus, plus ya da plus yok şeklinde ayrılmaktadır. Burada da yine plus hastalığın olması kötü bir durumu ifade ederken plus hastalığın olmaması iyi prognozu göstermektedir. Prematür retinopatisinin tedavisi nedir? Öncelikle prematür retinopatisi bu konuyla ilgilenen doktorlar tarafından çocuk değerlendirilip evreleme skalası belirlendikten sonra kimin tedaviye ihtiyacı olup olmadığına karar verilir. Tedaviye ihtiyacı olan çocuklarda ilk seçeneğimiz göz içi enjeksiyonlar şu anda güncel tedavi yönteminde. İkinci seçeneğimiz eğer göz içi enjeksiyonlar fayda etmezse veya damarlar tamamlamaya yakın bir yerdeyken tedavi ihtiyacı oluşursa lazer tedavisi de gündeme gelmektedir. Ana iki tedavimiz göz içi enjeksiyonları ve lazer tedavisidir. Bunun dışında eğer bunlar fayda etmezse ya da hasta taramalara gelmezse ve geç dönemde bize başvurursa o zaman vitrektomi dediğimiz ameliyatın yapılması gerekmektedir. Prematür retinopatisi hakkındaki daha ayrıntılı bilgilere açıklamalarda yazdığımız, belirttiğimiz web sitemizden de ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.